Merhabalar. Bu videoda STEM etkinliklerinde kullanabileceğimiz blok tabanlı kodlama aracı Scratch ile bir oyun tasarlayacağız. Öğrenme senaryomuz bir ilkokul tarafından düzenlenen dijital oyun tasarım yarışmasına katılmak. Yarışmanın amacı öğrencilere matematik dersini sevdirecek ve öğretecek dijital oyun materyali tasarlamak. Bu yarışmanın kriter ve kısıtlamaları ise oyun 2 dakika olacak, birden çok duyu organına hitap edecek ve öğrenmeyi ölçebilecek özelliklerinin olmasıdır. Bu oyun için şöyle bir tasarım yapacağız. Farklı renkte çift ve tek sayılar oluşturacağız. Karakterimiz Bobo çift sayıları yakalamaya çalışacak ve 2 puan kazanacak. Tek sayılara değdiğinde ise 1 puan azalacak. Tek ve çift sayılara temas ettiğinde farklı sesler çıkacak. Öğrencilerin öğrenmesini ise en fazla puanı toplamasıyla ölçeceğiz. Çünkü öğrenciler çift sayıları yakalamaya çalışırken tek sayılardan da kaçacak. Oyunumuzu tasarlamaya başlayalım. Peki, Scratch web sayfasına giriyoruz. Oluştur. Karakterimiz Bobo. Yeşil bayrağı tıklandığında Gobo karakterimiz için yazdığımız kodlar her tıklandığında oyun başladığında 0 olması, Y konumu fareyle kontrol edebilmemizi sağlıyor, konumun Y olmasını, X konumu Gobo karakterinin sürekli ekranın sol tarafında kalmasını sağlıyor. Ve zamanlayıcımız da oyunumuz 2 dakika olacağı için eğer 120 saniye geçtiğinde oyun hepsini durdurmasını istiyoruz. Şimdi çift sayı karakterlerimizi seçelim. Burada farklı kılıklara girmesini istediğimiz için kostüm seçiyoruz. Renklerinin mor olmasını istiyoruz. Ve sıralarının karışık olmasını. Çift sayılarımızı oluşturduk. Şimdi çift sayılar için gerekli olan kodlarımızı yazacağız. Yine yeşil bayrağı tıklandığında Evet, burada ikiz yaratmak için kodlarımızı yazdık. Önce gizlenmesini, sonra kostümlere geçmesini istiyoruz. 0.3 saniye aralıklarla X konumunu 250 yaparak ekranın sürekli sağ tarafında olmasını sağlıyoruz ve kendi ikizini değişken aralıklarla oluşturmasını istiyoruz. Peki ikiz olarak başladığında ikiz olarak başladığında görünmesini istiyoruz ve sayıların rastgele yerlerden gelmesini istediğimiz için Y konumunu rastgele sayılardan seçmesi kodunu yazıyoruz. X'in eksi 10 değişmesi, yani sayıların Gobo karakterine doğru gelmesini sağlayacak. Gobo'ya değiyorsa 2 puan, değmiyorsa silinecek ve değdiğinde box sesini çıkaracak kodları yazdık. Şimdi tek sayılar için tekrar aynı kodları yazmıyoruz. Bu kodları kopyalıyoruz ve sadece kostümlerden kılıklarını değiştiriyoruz. Burada tek sayıları seçiyoruz.
Bunları silebiliriz. Evet, bunların da karışık bir sıraya koyuyoruz. Rastgele gelmesini istediğimiz için. Rengini kırmızı yapıyoruz. Tek sayılar için sadece -1 puan azalmasını ve sesinin değişmesini istiyoruz. Elektro gitar sesini. Burada Pogo karakteri sayılara göre biraz büyük olduğu için büyüklüğünü 60 yapıyoruz. Dekorlarımızdan manzaramızı seçiyoruz. Ve oyunumuz şu an oynamaya hazır. Diyelim. Oyunumuz burada bitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.